Herkese merhaba. Bugün Ekim'in yirmi ikisi, günlerden ise Perşembe. Bonus Time kanalı olarak yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü eğitim videomuzun konusu dolar T L olacak. İlgili bu videomuzda dolar T L'ye dair geçmiş bir haftanın değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Şu an ekranda görmüş olduğunuz aktif ve canlı grafik dolar T L grafiği olup ilgili bu grafiğin periyodu günlük periyottadır. Dolar T L şu an kabaca yedi virgül doksan üç T L seviyesinde bulunmaktadır. Dolar T L'ye dair son güncel değerlendirmeyi yapabilmek adına grafiği bir miktar zoom yapıyorum. Şu an aktif hale getirdiğim dikey mavi çizgiyi görüyor musunuz? Bu dikey mavi çizgi bizim yaklaşık bir bir buçuk aydır takip ettiğimiz bir filama formasyonunun formasyon hedefiydi. İlgili filama formasyonumuz şu an işaret ettiğim bölgede. Bu formasyonun formasyon hedefi ise şu an aktif hale getirdiğim dikey çizgi. İki hafta önce yayınladığım videoda fiyatın bu formasyon hedefine yaklaştığını ve kısmi bir düzeltmenin olabileceğini belirtmiştim. Geçen hafta yaptığım videoda ise halihazırda devam eden kısmi düzeltmenin bir müddet daha devam etme olasılığını gündeme getirmiştim. Peki bugünden sonra dolar T L'de neler olabilir? Şurada gördüğünüz üzere grafiklerimde yaklaşık bir buçuk yıldan beri taşıdığım iki tane Fibonacci değeri var. Bu Fibonacci değerlerini göremeyen arkadaşlar için alttaki Fibonacci değerimiz sekiz nokta sıfır dört, üstteki Fibonacci değerimiz ise sekiz nokta elli dört T L olarak gözüküyor. Yaklaşık bir buçuk yıl önce verdiğim olası hedefte fiyatın buradaki Fibonacci değerlerine kadar yükselebileceğini bir olasılık olarak belirtmiştim. Geldiğimiz noktada fiyatın buradaki Fibonacci değerlerine çok yaklaştığını görüyoruz. Eğer fiyat buradaki Fibonacci hedeflerine ulaşmadan aşağı yönlü bir düşüş trendine başlarsa ben yine buradaki Fibonacci hedeflerine, buradaki Fibonacci değerlerine fiyatın ulaştığını kabul edeceğim. Bunun nedeni ise gördüğünüz üzere fiyatın buradaki Fibonacci değerlerine çok yaklaşmış olması. Her videomda sıkça belirttiğim gibi vermiş olduğum Fibonacci değerlerine noktasal olarak bakılmaması gerekiyor.
vermiş olduğum Fibonacci değerlerine bölgesel bakılması lazım. Yani fiyatın buradaki Fibonacci değerlerine yaklaşıp ondan sonra aşağı yönlü bir düşüşe başlaması da olasılıklar içinde. Veya şu an aktif hale getirdiğim gibi fiyatın alttaki Fibonacci değerine yani sekiz nokta sıfır dört T L civarına kadar yükselip ondan sonra aşağı yönlü bir düşüşe başlaması yine olasılıklar içinde. Veya fiyatın şu an aktif hale getireceğim kırmızı okta da göreceğiniz gibi iki Fibonacci arasındaki sarı dikdörtgenin herhangi bir seviyesine kadar yükselip ondan sonra düşüşe başlaması da olasılıklar içinde. Veya şu an aktif hale getireceğim kırmızı okta göreceğiniz gibi fiyatın üstteki Fibonacci değerine yani sekiz nokta elli dört T L değerine kadar yükselip ondan sonra aşağı düşmesi de olasılıklar içinde. Yani burada sarı dikdörtgen ile gösterdiğim bölgeye hedef bölge olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Noktasal bakmamak şartıyla. Peki burada dolar T L grafiğinde belirteceğim bir diğer önemli detay ise şu olacaktır arkadaşlar. Farz edelim ki dolar T L şu an mouse'u gösterdiğim bölgede tepe yaptı. Tepenin hangi seviyede yaptığının bir önemi yok. Tepe yaptığını düşünelim ve yaptığı tepeden sonra ise aşağı yönlü bir düşüşe başladığını, hatta yetmezmiş gibi bir de düşüş trendi oluşturduğunu farz edelim. Altını çiziyorum, farz edelim arkadaşlar. Farz ediyoruz. Eğer fiyat burada kırmızı okla gösterdiğim gibi buradaki şu an aktif hale getirdiğim yatay pembe çizginin altına düşer ise burada pasif halde takip ettiğimiz fincan kulp formasyonu iptal olur arkadaşlar. Öncelikle fincan kulp formasyonumuzu gösterelim. Hemen fincan kısmını aktif edelim. Evet, şu an gördüğünüz fincan kısmı. Kulp kısmı ise şurası. Fincan kulp formasyonu arkadaşlar. Bu formasyonun boyun çizgisi ise şu an aktif hale getirdiğim ve sizin için bir tık kalınlaştırdığım yatay pembe çizgi. Yatay pembe çizgi yedi nokta yirmi sekiz T L seviyesinden geçmektedir. Biraz önce kurduğum o önemli cümleyi tekrar yeniliyorum. İlerleyen yakın gelecekte fiyat sarı ile gösterdiğim bölgede, sarı dikdörtgen ile gösterdiğim bölgede tepe yapıp aşağı yönlü bir düşüş trendine başlarsa ve bu düşüş trendi burada gördüğünüz fincan kulp formasyonunun boyun çizgisini aşağı yönlü kırarsa, yani yedi virgül yirmi sekiz T L'nin altına iner ise buradaki bizim fincan kulp formasyonumuz ne olacak arkadaşlar? İptal olacak değil mi? Görsel hafıza için şunu da şöyle belirtelim.
Demek ki fiyatın yedi virgül yirmi sekiz T L altına inmesini ben bir koşul şart olarak sunuyorum arkadaşlar. Buradaki koşul şart gerçekleşirse buradaki formasyonumuzu da buruşturup çöp kutusuna atıyoruz. Hatırlayacağınız üzere bir başka grafikte de olası bir toba formasyonunu takip ediyorduk. İlgili grafiğe gidelim mi? Hemen birkaç dakikada olsa o grafiğe bakalım. Evet, bahsetmiş olduğum grafik bu. Peki tobamız nerede? Hemen onu gösterelim. Şu sol omuz, şu baş kısmı, şurası ise sağ omuz. Pek yakışıklı olmayan olası bir tobo formasyonu arkadaşlar. Bir önceki grafikte belirttiğim gibi fiyat yedi virgül yirmi sekiz T L'nin altına inerse buradaki olası tobo formasyonumuz da ne olacak arkadaşlar? İptal olacak. Bunu da buruşturup ne yapacağız? Çöp kutusuna atacağız. Tekrar ana grafiğimize geri dönelim. Önemi nedeniyle tekrar belirtmek istiyorum. Fiyatın bir şekilde yedi virgül yirmi sekiz T L'nin altına inmesi durumunda buradaki tobo formasyonu iptal olur arkadaşlar. Onu da buradaki şu an aktif hale getirdiğim kırmızı ok ile gösterdim. İler, eğer fiyat bu şekilde bir karakter çizerse ilerleyen yakın gelecekte videolarımda tekrar bunu gündem yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Dolar T L ile ilgili bir de takip ettiğimiz ne vardı arkadaşlar? Bir olası üçgen formasyonu vardı değil mi? Son durumu görme adına ilgili grafiğe gidelim mi? Birkaç dakikada onu ayıralım. Ondan sonra videomuzu ne yapalım? Sonlandıralım. Bahsettiğim grafik bu. Benim videolarımı düzenli izleyen arkadaşlar bu grafiğe aşinadırlar. Ekranda iki tane düzeltme kalıbı görüyorsunuz. Sağdaki running flat, yani koşan yatay düzeltme şeklinde adlandırabiliriz. Soldaki ise bir üçgen formasyonu. Burada yeşil ok ile gösterdiğim yer ise dolar T L'nin şu anki bulunduğu seviyeyi gösteriyor arkadaşlar. Şuradaki kırmızı çizgiyi ise bakın her ikisinde de var. Bir ikaz bölgesi, bir mayınlı bölge, bir karantina bölgesi şeklinde görsel hafızada yer edinmesi için farklı bir renkle belirttim. Bu kırmızı çizginin alt tarafı şurada gördüğünüz üzere sekiz nokta sıfır dört, üst tarafı ise sekiz nokta elli dört T L'yi göstermektedir. O zaman şunu diyebilir miyiz? Eğer bu bir üçgen formasyonuysa Ve eğer biz bir kırmızı B dalgası içindeysek, biz kırmızı B dalgasını bir yüz metre yarışına benzetirsek bu yarışın seksen doksan metresinin geçildiğini, geriye çok az bir mesafenin kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı durum buradaki B dalgası için de geçerli. Ama birbirinden ayrışan dalga buradaki C dalgası arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakınız, buradaki C dalgası bir önceki tepeye kadar inebileceğini bir olasılık olarak vermişim. Yani yedi virgül yirmi üç, yedi virgül yirmi dört T L civarını. Ama buradaki C dalgası ise biraz daha aşağıda. Kabaca altı buçuk seviyelerini gösteriyor. Peki ilerleyen gelecekte hangi düzeltme kalıbı olacak? Bunun cevabı çok basit arkadaşlar. Bilmiyoruz, bilemiyoruz. Bildiğiniz gibi biz insanların geleceği önceden bilmek gibi bir kabiliyeti yok. Bu sebepten dolayı ne yapacağız? Ormanda yere dökülen ekmek kırıntılarını takip edercesine fiyatı yakın markajı alarak takip ediyoruz arkadaşlar. Fiyat ilerlerken bir müddet sonra bu olası iki düzeltme kalıbından bir tanesine yönelecek arkadaşlar. Videoyu sonlandırırken birkaç önemli hatırlatma yapmak istiyorum. Bunlardan ilki, önümüzdeki zaman diliminde yayınlayacağım olası finansal enstrümanlara dair olacaktır. Bu ilgili finansal enstrümanlardan ilki faiz olacak. Özellikle iki yıllık faize dair bir video yapıp yayınlamayı planlıyorum. Bir diğer olası finansal enstrüman ise emtia dünyasına ait olan platin olacak. Bir de bir hafta sonra dolar T L için yapacağım haftalık değerlendirmeye dair dolar T L'nin kapak resmini göstermek istiyorum. Bunlar dışında gündeme getirmek istediğim bir diğer nokta ise YouTube kanalımdaki topluluk sekmesiyle ilgili olacaktır. Eğer YouTube kanalımı ziyaret ederek şu an mouse'la gösterdiğim topluluk sekmesini tıklarsanız benim yani Bonus Time kanalı olarak finansal dünyaya dair yapmış olduğum minik değerlendirmeleri göreceksiniz. Zaman zaman bu değerlendirmelerimi fotoğraflarla, zaman zaman ise grafiklerle destekliyorum. Finansal dünyaya dair yapmış olduğum minik değerlendirmeleri merak ediyorsanız YouTube kanalımın topluluk sekmesini ziyaret etmeniz yeterli olacaktır. Evet, bir eğitim videosunun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Buna benzer içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Yayınlamış olduğum videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayınız. Yeni bir eğitim videosunda buluşuncaya dek hoşça kalın.